Çocuklar. Ne yapıyorsunuz siz?
Şimdi ot yiyeceğiz.
Ot mu yiyeceksiniz?
Aha.
Ama çocuklar ot yemez.
Yer.
Yemez.
Yer.
Hangi hayvan ot yer?
Hiç.
Hayvanlar ot yemez mi?
Yer ama biz de yeriz onlar yerse.
<laughs>
Domuz yer.
Mehmet sen ne yapıyorsun? Aleyna!
Aman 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 aman. Bir göle girip çıkacak.
<laughs> Burada otur Mehmet.
Ne oluyor size ya?
Hayır.
Güreşiyorlar.
Mehmet gidemezsin oraya.
Hadi koçum hadi. Hayır.
Mehmet.
Hayır.
<laughs> Suya gidecek.
Oha çok zor bu.
<laughs>
Hadi.
Bırak bakalım ne yapacak.
Hadi gel seni bir tane fotoğrafı çekeyim otururken.
Nereye gidiyorsun?
Kız kıza hadi oturun bakalım. Kız kıza mı?